Yılmaz ve Züleyha bu sefer gerçekten kaçabiliyorlar mı? Züleyha'nın karşısında gördüğü ve arabadan inen kişi kim? Ve Züleyha neden şok oldu? Fikret gerçekte kim ve gerçekler nasıl ortaya çıkacak? Hepsini bu videomuzda sizin için anlatacağım arkadaşlar. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımız Herkes Şok'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Arkadaşlar öncelikle Fikret'le ilgili gerçeği söylemek istiyorum. Fikret aslında Demir'in manevi annem dediği Sevda'nın öz mü öz oğlu ve Sevda'nın bir anda ortaya çıkmasının tek bir sebebi var. Zamanında Hünkar Yaman yüzünden yaşayamadığı ne varsa bunları yaşamak ve ona göre oğlunun hak ettiği serveti Hünkar Yaman'dan ve Demir'den almak. Demir de o kadar saf ve annesine karşı o kadar kinde olmuş ki Sevda'nın her sözüne inanıyor. Oysa çok yakın bir zamanda Demir pişman olacak. Annesinden her ne kadar af dilese de Hünkar Yaman artık Demir'e karşı eskisi gibi olmayacak. Bu arada dizide Hünkar Yaman'ın öleceği ve Vahide Perçin'in diziden ayrılacağı konuşuluyor. Bu doğru bir haber değil arkadaşlar. Vahide Perçin'in diziden ayrılacağına dair herhangi bir açıklama yapmadı. Geçen sezon Vahide Perçin'in diziden ayrılması gibi bir şey söz konusu olmuştu. Lakin bu olay çözülmüş ve kapanmıştı. Dikkat çekebilmek için yalan yanlış haberler yapıyorlar. Böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Bu arada Züleyha ve Yılmaz'ın kaçıp kaçamayacağı konusuna geçmeden önce Hünkar Yaman'la ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Hünkar Yaman ve Fekeli bu sefer gerçekten evlenecekler. Buna en çok karşı çıkan kişi ise Behice olacak. Behice resmen elindeki bütün kozları kaybediyor ve Behice'nin aslında ne kadar sinsi birisi olduğunu Fekeli de Yılmaz da gayet net bir şekilde anlamış durumda. Müjgan da halasının ona faydadan daha çok zarar sağladığını çok yakın bir zamanda anlayacak. Bu arada Sevda'nın gerçek yüzü ve Fikret'in gerçek yüzü ortaya çıkmadan önce Hünkar Yaman ve Fekeli evlenecek ve Demir annesine daha fazla kinlenecek ve daha kötü şeyler yapacak. Oysa daha sonra gerçekleri öğrendiğinde annesinden her ne kadar af dilese de eski anne oğul ilişkisine bir türlü kavuşamayacaklar. Şimdi geçelim Züleyha ve Yılmaz'ın kaçıp kaçamayacağına. Arkadaşlar Züleyha ve Yılmaz kaçacaklar. Züleyha arabayı durdurup şok olmuş bir şekilde bölüm final yapmış olsa da o araba zaten Yılmaz'ın arabası. O renkte başka bir araba yok. Ayrıca kıyafet, ayakkabıya da dikkat ederseniz Yılmaz'ın oğlunu alıp evden ayrıldığı kıyafeti ve ayakkabısı var üstünde. Muhtemelen diziyi heyecanlı bir şekilde bitirmek istedikleri için böyle bir final sahnesi yaptılar. Ama Züleyha ve Yılmaz bu sefer gerçekten kaçacaklar. Demir de Müjgan da çılgına dönecek. Ortalığı kasıp kavuracaklar. Özellikle Demir gidip annesine hesap soracak. Lakin şöyle bir sıkıntı olacak ki Yılmaz ve Züleyha kaçtıktan kısa bir süre sonra maalesef geri dönmek zorunda kalacaklar. Çünkü Fekeli'ye suikast düzenlenecek. Ankara'dan gelen adamlar Fekeli'yi öldürmeye çalışacaklar. Üstelik Fikret'in de gerçek amacı ortaya çıkacak ve Fekeli'nin tüm mal varlığını üstüne geçirip bütün parasını çalıp kaçmaya çalışacak ve Fekeli Resmen çok zor bir durumda kalacak. Yılmaz da Fekeli'ye olan vicdan borcundan dolayı mecbur geri dönecek. Yalnız geri döndüğünde ise bulduğu Çukurova'yı bulamayacaklar. Biliyorsunuz Hünkar Yaman, Züleyha ve Yılmaz'a çok çektirdi. Şimdi de oğlunun ona ihanetinden dolayı yaptıklarının bir bir bedelinin ödediğinin farkında. Hünkar Yaman önümüzdeki bölümlerde artık gerçekten vicdanlı ve iyi kalpli birisi olarak karşımıza çıkacak. Evet arkadaşlar, bir zamanlar Çukurova'nın 68. bölümünde bunların yaşanacağını tahmin ediyoruz. Siz de kendi tahminlerinizi aşağı yorum olarak yazın lütfen. Ayrıca kanalımız Herkes Şok'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Siz Yılmaz ve Züleyha aşkını mı savunuyorsunuz yoksa Demir ve Züleyha aşkı mı? Bunu da aşağı yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.